Abi Melniboné'li Elric bak fantezi janrasına olan bakış açımı benim tamamen değiştirdi ki sadece benim de değil tüm insanların hatta dark fanteziyi var eden eserin Elric Saga olduğu söylenir.
Hı.
Yani o janrayı yaratan eserlerden birisi aslında.
Hı.
Elric o kadar karizmatik bir anti kahraman ki böyle hayran olmak mümkün değil abi. Yani kahraman olmasına gerek yok aslında. Herkesin böyle şövalye, onurlu olmasına gerek yok konseptini başlattı ve o günden sonra ben kahramanları sıkıcı bulmaya başladım. Elric mesela çoğu esere kendinden sonraki ilham oldu.
Hı.
Witcher'ı, Geralt of Rivia'yı okudum.
Hı hı.
Ardından Drizzt Do'Urden'i tanıdım. Ve bunları okurken şunu fark ettim aynı zamanda. Bunlar Elric çakması.
Elric değil mi?
<laughs> Aynen.
Aynen. <chuckles>
Hani o yönden de çok kıymetli bir eser. Gene tabii bu bahsettiğim eserler de Dark Fantasy temasına çok güzel örnekler.
Hı.
Gerek Witcher gerek Kara Elf üçlemesi. Ama o kapıyı aralayan eser olduğu için bence çok kıymetli. Elric of Melniboné.
Ya zaten empati duyabildiğin karakterler bir noktada onun zihnine girip empati kurabildiğinde bir noktada hem o karaktere hem de onun anlattığı, onun hikayesine daha çok bağlanabiliyorsun.
Çok kıymetli bir karakter, çok kıymetli bir eser. Michael Moorcock'u tanıtmamız lazım. İnanılmaz bir yazar, çığır açan bir yazar. Nasıl ki Tolkien o dönemde bir çığır açtı, bir kapı araladıysa bence Moorcock da köşede kalmış kıymetlerden, böyle gizli cevherlerden birisi. Tabii çok da şey değil, aşırı böyle niş bir şey değil. Çoğu insan bilir ama Türkiye'de çok okunmadığını ve bilinmediğini fark etmeye başladım Elric'in. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Şundan ötürü de tavsiye ediyorum. Herkesce bilinen Geralt of Rivia ve Drizzt Do'Urden gibi karakterlerin direkt ilhamı, yani direkt ağ babası bunlar.
Not alındı mı arkadaşlar?
Hı.
Şey var ya, önemli diye not <chuckles> Aynen.
<laughs> Önemli. Evet.